Herkese merhaba, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Belki pazar günü sabah kahvaltınıza ya da beş çayınıza hazırlamak isteyebileceğiniz nefis kaşarlı krep böreklerim var. Yapımı da çok pratik, kendisi de çok lezzetli. Hemen yapımına başlayalım. iki su bardağı klasik su bardağıyla e, sütüm var arkadaşlar. iki tane orta boy yumurtam var. Bir çay kaşığından biraz fazla tuz ekliyorum. Yarım çay bardağı da ılık suyum var. Sütün ve soğuk e, suyun soğuk olmaması e, daha iyi olur. Daha güzel böyle pişer. Daha e, pamuksu bir e, kıvam elde edersiniz. Çırpma teliyle derince bir kasenin içerisinde güzelce çırpıyorum. dokuz yemek kaşığı tepeleme un ekliyorum. Yumurta büyüklüğüne göre eğer yumurtalarınız çok büyükse on yemek kaşığı ekleyebilirsiniz tepeleme un. Çırpma teliyle hiç pürüz topak kalmayacak şekilde çırpıyorum bir iki dakika. Tavamı birazcık e, tereyağı ya da margarinle yağlıyorum. Sıvı yağ da koyabilirsiniz ama lütfen az olsun. Çünkü zaten e, çok fazla yağ istemiyoruz kızartma işlemi de yapacağımız için. iki kepçe e, krep hamurumuzdan boşaltıyoruz. Kısa yakın orta ateş olsun. Ve bu şekilde ince krepler elde ediyoruz. İki kepçeyi e, döktükten sonra tavanızı sağa sola e, yayarak hamurunuzu güzelce yayabilirsiniz. Şekli hiç önemli değil. Yuvarlak başka bir tavada da olabilir. Krep tavasında da olabilir. Her tavada pişer. Bu şekilde artık kreplerimi hazırlıyorum. Üst tarafı göz göze olduktan sonra diğer tarafını çeviriyorum. Kreplerimi hazırlıyorum. Bundan sonrası için bana lazım olacak artık e, kaşar dilimleri. İsterseniz içine kaşar rendeleyebilirsiniz, dilim kaşarınız yoksa. Hazırlamış olduğum kreplerimin içerisine ikişer dilim kaşar koyuyorum ve bohça şeklinde kapatıp tabağa alıyorum. Bu ölçüden dört tane krep börek çıkıyor. Kısık ateşte hiç yağ koymadan önlü arkalı böreklerimi pişiriyorum. Artık krep böreklerim hazır. İçindeki kaşar eridi. Bohça da iyice birbirine yapıştı. Çok fazla da yağ koymadık. Dediğim gibi tereyağı kullanırsanız tavanızı böyle çatalla sürebilirsiniz. Daha güzel olur, daha da lezzetli olur. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin. Mutlu hafta sonları. Hoşça kalın.